السلام عليكم ورحمة الله أخوتي وأخواتي، أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا. يقول سيدنا منتجب الدين العاني قدس الله روحه: فسمني بمسلم ويهودي ونصراني وخليني في يقيني بأبي حسن فليس في شأنك شأني. Diyor ki bana ister Müslüman, ister Yahudi, ister Hristiyan de, beni alimin aşkıyla baş başa bırak da bana ne dersen de, ne isim koyarsan koy. Sizleri İmam Ali'nin, Emir-ül Müminin, Şah-ı Merdan'ın, İmam Hüseyin'in, Şehidi Kerbela'nın selamı aşkıyla selamlıyorum. Ehle ve sehlen. Ben uzatmayacağım, zaman epey ilerledi. Misafirlerimizden istifade ettik. Yalnız bunu bir, bir din adamı olarak Sünni kardeşlerime buradan haykırmak istiyorum. Değerli Sünni kardeşlerim, hangi dinde, hangi mezhepte görülmüş bir yaşındaki bebeğin kesilmesi, hangi dinde, hangi mezhepte, hangi ırkta görülmüş doksan yaşındaki Alevi alim din adamının oğluyla beraber şehit edilmesi, hangi dinde, hangi mezhepte, hangi Kur'an'da görülmüş ihtiyar bir annenin gözleri önünde iki gencecik insanın işkencelerle kesilerek şehit edilmesi, hangi dinde, hangi mezhepte görülmüş küçük bir çocuğun diri diri hayatta iken bir münafığın ayağını başına, diğer bir caninin de elindeki büyük bir bıçakla kasap, kasap gibi göğsünü yarması, ciğerini kalbini çıkarıp ve onları çiğnemesi. Ben Şah Hatayi'nin beytiyle bunu açıklamaya çalışacağım. Hangi mezhepte görülmüş katli evladı Resul? Hangi kanun adalette görülmüştür bu usul? Hürmet etmek böyle midir Hazreti Peygamber'e, hem ciğerpare-i Zehra, nuru çeşmi Hayder'e? Sizin bu nifağınızdan, sizin bu caniliğinizden, sizin bu terörünüzden dolayı kaç binlerce kişinin dinden döndüğünü, ateist olduğunu, Kur'an'ı, İslam'ı, Peygamberi inkar etmeye başladığından haberiniz var mı?
Birileri ısrarla soruyor, din bu mudur? Hayır arkadaşım, din bu değildir. İslam bunlardan beridir. Kur'an bunlardan beridir. Din Allahu Teala'nın, Hazreti Muhammed'in, İmam Ali Efendimizin, İmam Hasan Hüseyin Efendimizin ve on iki Ehl-i Beyt imamımızın dinidir. Onun için biz her yerde söylüyoruz. Biz Haşimi, Muhammedi, Alevi, Hüseyini, Caferi, Hasibi Alevi olmakla iftihar ediyoruz. Varın siz Emevi olun, Süfyani olun, Muavi olun, Yezidi olun, Selefi olun, Cani, Coni, Colani olun. iki bin on birde biliyorsunuz Büyük Orta Doğu Projesi'nin gereğince bütün sınırlarımız açıldı. Buraya yüz binlerce, milyonlarca El-Kaideci, Talibancı, IŞİD'ci, Nusracı, Şamcı, H T Ş'ci terörist doldu. Bunlara muhacir dediler. Nasıl muhacirse. Bunlara misafir dediler. Gene biz insanlığımız gereği, Aleviliğimiz gereği kadınlara, çocuklara, ihtiyarlara, işsizlere bağrımızı açtık, evimizi açtık, dükkanımızı açtık, iş yerimizi açtık, çalıştırdık, maaş verdik, haftalık verdik. Doğru mudur? Peki sekiz Aralık'tan şu ana kadar açık açık ve aleni bir şekilde çıkıyor diyorlar. Hem yazılı hem sözlü hem de cuma minberleri üzerinden. Biz İbn Teymiye'nin fetvalarıyla amel etmeye geldik. Biz Muaviye'nin ve Yezid'in çocukları, torunları olarak onların intikamını almaya geldik. Biz yeryüzünde bir tek Alevi bırakmamaya geldik. Bunları diyen bu canilere, conilere, colanilere benim güzel ülkemin Yayla Dağı sınır kapısı niye açılmaz? Niye sınırlar açılmaz? Kadınlar niye gelmesin? İhtiyarlar niye gelmesin? Hastalar telefon açıyor, diyor ki ben kanserliyim, ben doğum yapacağım. Ben ayağa kalkmıyorum. Değil hastaneye gidip tedavi olmaya, evimden dışarı çıkmaya bile takatımız yoktur. Çünkü kırk yedi Alevi köyü haritadan silindi. elli binden fazla Alevi şehit edildi. yüz binden fazla Alevi şu an bu karda kışta dağlarda çamların, çalıların, çırpıların altında. Ve diyorlar ki, hocam diyor elini ayağını öpeyim.
Belki param yok ama ben bir çocuğumu satacağım. Ama bu Emevilerle, bu Yezidilerle bizi yeryüzünden silmek için and içmiş bu münafıklarla biz artık bir arada yaşayamayız. Bu kapıları açın. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Valim, Sayın Dışişleri Bakanım, teröristlere açılan kapı kadınlara, ihtiyarlara olsun, Alevilere de açılsın maalesef. Hepinize selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Allah bütün şehitlerimizin ruhlarını şad etsin. Emevi, Yezidi teröristleri de kahru perişan etsin.